Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde e, bir kez daha Samsung Galaxy S yedi Edge anakart değişimi yapacağız. Videodaki cihaz arkadaşlar bana yine YouTube kanalıyla ulaştı. Müşterimin cihazının işte M M C çipi, bilgisayarın hard diskine karşılık gelen entegrenin arızalı olduğunu tespit ettik. Bunun değişimi işlemciyle birlikte girdiğimiz zaman arkadaşlar hani anakart değişim maliyetini de aşıyor. Bu direkt yasal Türkiye kayıtlı bir anakart. Hani yurt dışından getirilen, I M E I'si değiştirilen, I M E I atılan bir cihaz değil. Direkt yasal Türkiye'de satılmış, Türkiye distribütörün getirdiği anakart arkadaşlar. Bu noktada arkadaşlar değişimini yapacağız. Bana YouTube kanalıyla ulaşanlar oluyor. Hani bu ilk anakart değişimim değil. S yedi olsun, S yedi Edge olsun. Yani YouTube'dan bayağı gelen oldu. Cihazı ben önceden söktüm, hazırladım arkadaşlar. Bununla alakalı işlemini yapıp toplayacağım sadece. Marka ve modeli ne olursa olsun arkadaşlar, siz de cep telefonu ve tamir, e, özür dilerim, cep telefonu ve tablet tamiri konusunda destek almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Çok da öyle marka model seçmiyorum. Hani Samsung'larda falan seçmiyorum. Apple'larda seçmiyorum. Yani Apple beş S'ten yukarısına bakıyorum. Bu YouTube'a yüklediğim videolar vesilesiyle arkadaşlar bana gerçekten de Samsung Galaxy S yedi ve S yedi Edge'den bayağı ulaşanlar oldu. Bayağı bir hani hizmet verdiğim insan oldu bu vesileyle. Ben burada tabii ki Galaxy S yedi Edge'de çalışıyorum ama örnek veriyorum. Cihazınızın modeli daha yeni bir modeldir. A yetmiştir, A yetmiş birdir, A yetmiş ikidir vesaire. Hani onlarda da gene bu hizmeti veriyorum ben.
Hani pırıl pırıl tertemiz bir anakart ama M M C entegresi bozuk olduğu için hani bunlar da işlemcisiz tek başına da hani bir anlam ifade etmiyor. Hani o noktada M M C'ye müdahale etsek bile arkadaşlar birçoğunda maliyeti inanın anakart maliyetini geçiyor ya da denk geliyor. O yüzden ben müşterimle kurduğum diyaloglarda birebir anakart değişimi tavsiye ediyorum. O şekilde hizmet veriyorum. Tamirle alakalı işte yaptık geri geldi, yaptık olmadı gibi istenmeyen durumlara da böylece fırsat vermemiş oluyoruz arkadaşlar. Bunların M M C çiplerine müdahale edildiği zaman, işte oraya ısıtıldığı zaman diyelim bozuk, değişmesi lazım. JTAG'la kurtaramıyoruz. E, işlemciye de girmek lazım. Onlara da yani girmek hem maliyet hem zaman hem sonuç konusunda hep sıkıntılı. Söktüğünüz bir cihazı toplarken arkadaşlar mutlaka en son takacağınız şey güç kaynağı olsun. Bir cep telefonunun güç kaynağı bataryası. Bataryayı en son takın. Dikkatsizlik yapabilirsiniz. En azından bir hata yapsanız bile batarya takılı olmadığı için bir kısa devrelik pozisyona en azından izin vermezsiniz. Fırsat vermemiş olursunuz. Bu etiket arkadaşlar test edildi anlamına geliyor. Test ettiğimiz, daha önceden kendi ekranımızda test ettiğimiz, kasamızda test ettiğimiz anakartlar, hani bu test edildi, testlerden geçti, hani tak topla anlamına geliyor. Onu merak edenleriniz olabilir o etiket nedir diye.
Cihazımızın beklerken şarjı bitmiş. Neyse, bu şarj olurken ben geri kalan kısımlarını bir yandan topluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bütün videolarda sök topla sök topla sök topla aynı şeyleri de tekrar etmek istemediğim için bunu zaten hazırlamıştım. Anakartın kendi ölçümlerini yaparken hani bozuk mu, M M C mi bozuk, başka bir şey mi var mı diye kontrollerini yaparken arkadaşlar sökmüştüm. Toplamadan öyle açık bıraktım. Anakartım da depodan geldi. Dediğim gibi arkadaşlar, markası modeli fark etmez. Siz de cep telefonu tamiri konusunda benimle iletişime geçebilirsiniz. Batarya çok boş. Bataryası çok boş. Ben bunu biraz şarj ettikten sonra arkadaşlar testlerini yeni bir video kaydında sizinle paylaşacağım. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımı ben yüzde seksen beşe kadar şarj ettim. Anakartın zaten montajını yaptıydım. Arka kapağı falan montajını yaptım, yapıştırdım. Evet arkadaşlar, kameramız falan sağlam. Arkadaşlar, videonun içinde de söyledim zaten. Markası modeli ne olursa olsun cep telefonu ve tablet tamiri konusunda benimle iletişim kurabilirsiniz. Bu çalışmada anakart değişimi yaptık. Çünkü bunların anakartlarının tamiriyle alakalı maliyet anakartın değişiminden daha pahalıya geliyor. Birebir anakart değişimi de zaten garantili bir iş oluyor. Yani müdahale edilmemiş, ısıtılmamış, entegreleri ne bileyim olaklı entegreleri girmemiş bir pozisyonda daha sağlıklı sonuç alınıyor.